Öyle mi?
Burada dükkanı vardı, yağcı, esnaf.
Ha.
Onun torunuyum. Sultan hocam da gazeteci.
Kusura, kusura bakma. Konuşamıyorum. Hastayım.
Nasılsın? Sağlığın, sıhhatin nasıl? İyi misin?
Hastayım.
Ama bura, sürekli buradasın her gün.
Ha. Ben oturuyorum. Yani iş yok.
İş gelse yapabiliyor musun peki?
Yok, yok, yok. Sobayı bile başkasına yaktı.
Kaç yaşında şu anda?
Kaç yaşındasın Şaban dayı? Kaç yaşındasın?
Dokuz yaşında.
doksan üç.
Ha.
Maşallah.
Günler nasıl geçiyor?
Yani.
Diyor ki nasıl burada nasıl zamanın geçiyor? Ne yapıyorsun?
Ne yapalım?
Hep uyuyorsun, görüyorum.
Elim kesik.
Peki niye evde oturmuyorsun, buraya geliyorsun?
Evde kimse yok.
Yalnızsın.
Hiç kimse yok.
E burada da kimse yok.
Burada da kimse yok.
Yok, yok. Burada çarşıya çıksa sen gelirsin.
Bir ses oluyor senin için.
Ha, ha.
Gelmiyor mu çocuklar, torunlar?
Hiç kimseye fayda yok.
Bir dakika. Şey gibi oldu anne hikayeleri.
Tamam, çekiyorum evet.
Çekiyor mu? Tamam. <laughs> Gülmez tabii. Şaban dayı doksan üç yaşındasın ya.
Ha.
doksan üç yıldır ne anladın bu hayattan? Ne gördün, ne geçirdin? Bize hayatını biraz anlatsan.
Arada.